Bilirkişi YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aşı denemesi yapacağım arkadaşlar. Ve daha sonraki dönemde de bu aşının tutup tutmadığını tekrar yeni bir video çekerek sizlerle paylaşacağım. Uç kısmında normal kesici makası mevcut. Ve bunun dışında da zoomlayabilirsem bir tane bıçak görüyorsunuz ucunda, Omega bıçak. Yani bu bıçakla kesip yapboz şeklinde karşı tarafı da kesip tam olarak sıfıra sıfır oturması sağlanıyor. İsterseniz aşı denememize başlayalım arkadaşlar. Öncelikle şu anda ben kiraz ağacının önündeyim. Şöyle göstereyim. Bir kiraz aşı denememiz olacak. Ortalama serçe parmak kalınlığında bir dal seçmemiz gerekiyor. Çünkü bu aşı makaslarının maksimum kesebildiği kalınlık o şekilde. Aşı yapılacak çeliğimizi elime aldım. Görüleceği üzere çok fazla üzerinde tomurcuk, yani meyve gözü bulunduran bir ağaç. Bu demek oluyor ki meyve fazla veren bir çeşit bu. Geçen sene gördüğüm bir komşumdan aldım. Şu anda gördüğünüz benim ağacımda dikkat ederseniz buna benzer herhangi bir tomurcuk yok. Zaten henüz bir tane bile kiraz alamadım. Size göstermeden önce de bir denemem oldu. Fakat bunu tutma ihtimali daha düşük. Çünkü soğuk bir zamanda dikmiştim. Havalar ısınmadan dikmek aşı için sıkıntılı bir durum. En azından korumak gerekiyor. Yani sıcak kalması için. Soğukta tutmuyor aşılar arkadaşlar. Aşının tutmasının en önemli kurallarından birisi de sıcaklık. Gördüğünüz üzere normal bir dalı seçip bunu yerine oturtmak, yani mantık olarak bu şekilde. Ben dalın birisini keseyim. İstediğim boyutlarda dal bu. Ve sonrasında yere indireyim arkadaşlar. Bu şekilde zor oluyor. Sonrasında da bu aşı yapılacak çeliğimizi keselim. Tomurcuğunu koparalım buradan.
Kestiğimiz kısım kurumuş. Öncelikle şunu belirteyim arkadaşlar size. Ağaçlar uyanmadan çeliği alıp buzdolabının alt kısmında, yani dondurucu olmayan kısmında bekletip havalar ısınınca, yani ortalama Nisan ayında veya Mayıs, yani bulunduğunuz bölgeye göre değişir bu. Bu şekilde aşı yapabilirsiniz. Bu dalımızı aşı için kullanacağız. Tomurcuklar birbirine çok yakın. Arada aşı için rahat çalışabilmek için bu şekilde bir mesafe bırakalım. İsteyen bu kısmı da aşı yapabilir ters bir şekilde. Bu şimdilik dursun. Bu kısımda da çok fazla göz var. Yani aşının uyanmasını zorlaştırabilir bu. Yani bu kadar gözü beslemek kolay değil. Çünkü daha henüz kaynaşma oluşmayacağı için zorlayabilir. Sadece bu kısmı bırakalım. Görüleceği üzere sadece bu kısmı yerleştireceğiz arkadaşlar. Aşı makasımızı öncelikle alalım. Daha önce söylediğim gibi bunun bıçağı omega, yani şu an görebiliyorsunuz hareketli kısımda. Bununla bir çentik açacağız arkadaşlar. Aşı makasını aşılanacak dalı yerleştirdim arkadaşlar. Videoyu durdurup devam etmek zorundayım. Çünkü tek elle bu işleri yapmak zor. Kesimi yaptım arkadaşlar. Görüleceği üzere bu şekilde bir kesim oldu. Gayet düzgün bir kesim. Ağacı da bu şekilde, bunun karşılığı olacak şekilde aşı makasımızla keselim. Aşılanacak dalı erkek olacak şekilde, yani çıkıntı şeklinde kestik. Buna da tam olarak oturması için girinti şeklinde kesilmesi gerekiyor. Bunu da kesimini yapıp tekrar göstereyim size. Bu kısmı da kestim arkadaşlar. Bu kısma dalımız oturacak. Yani bu kısım dişi kısım. Dalımızı getirelim ve yerleştirelim. Gördüğünüz şekilde bu buraya oturacak şekilde oluştu. Bu şekilde bağlayacağım arkadaşlar. Aşı yaparken en önemli kısım Kabuk kısmının tam olarak sıfıra sıfır yanaşması bu şekilde buradan bağlanacak. Kallus dokusu buradan oluşuyor arkadaşlar. Diğer kısmı oturmasa da olur. En az bir taraf oturması gerekiyor arkadaşlar. Buradan bağlandığında daha sonrasında diğer kısmı zamanla bağlayıp o şekilde tam kaynaşma sağlanacaktır. Ve aşının başarısı bu gözler uyandığında net bir şekilde görülebilir. Aşımızı ben streç filmle sarıyorum arkadaşlar. Sıkıca sarıp tekrardan size göstereceğim. Gördüğünüz gibi aşımızı bağladım arkadaşlar. Şu şekilde yakından göstermeye çalışayım. Streç filmle normal mutfaklarda kullandığınız streç bu. Aşı bandında kullanabilirsiniz. Fakat streç bana daha pratik geliyor ve daha uygun. Streci de şu şekilde göstereyim. Normal marketlerde satılan streç üçe dörde veya istediğiniz kalınlıkta beşe bölebilirsiniz. Bu şekilde aşılarınızda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şu an itibariyle aşımız bitti. Bunu korumaya almamız gerekiyor arkadaşlar. Rüzgardan, soğuktan, sıcaktan korumak için bu şekilde pet şişeyi kesebilirsiniz. Ve bu şekilde baş kısmından geçirip, hatta şu şekilde yapalım. Böyle bağlayacağız arkadaşlar. Dikkatli bağlamak lazım. Yani buna çarpmaması önemli. Bu şekilde aşımıza zarar vermemesi lazım. Yerinden oynamaması lazım. Doku oluşana kadar herhangi bir temas olmazsa sağlıklı bir şekilde tutacaktır. Ben bu mini sera amaçlı kullandığım pet şişemize bağlayayım. Mini seramızı da bitirdim arkadaşlar. Artık aşımız güvende olacaktır. Umarım bu aşı tutar ve tekrardan bununla ilgili size tuttuğu ile ilgili video çekeceğim arkadaşlar. Şu şekilde iç kısmını da göstereyim. Pet şişemiz tomurcuklarımıza değmezse daha uygun olacaktır. Bu şekilde aşımızı bitirdik. Söylediğim gibi aşı uyanınca tekrardan bununla ilgili sizlere video çekeceğim arkadaşlar. Buna benzer videoları takip etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Dilerseniz bildirimleri de açıp videolar geldiğinde anında haberdar olabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.